Olarak Yörük Türkmen kültürünü anlatmak için böyle bizden olan, bize ait olan bütün çalışmalarda bulunmaya çalışıyoruz. Bugün bir ilk olarak da size ulaştık. Sizi geriden uzaktan izleyip takip ediyoruz ama bugün böyle birebir tanışma şansımız oldu. Sizi izleyicilerimize de bir tanıştırmak istiyoruz. Kendinizden bahsetmek ister misiniz efendim?
Ben 1952 doğumluyum. Kırşehir Çiçekdağı doğumluyum. İsmim Ekrem Çelebi. 4 çocuk babasıyım. Sanata 12 yaşında başladım. İlkokul dönemlerimde saz çalıyordum ben. Hatta 23 Nisanlarda hoca saz çaldırdı bana. Sahnem de sobanın üstüydü.
<laughs> Çok güzel.
Sobanın üstünü sahne yapardı hoca bana. Bacaklarım yetmiyor ya.
Evet.
16 yaşında plak yaptım. Plakla buluştum. 16 yaşındaydım. 8-10 plak yaptıktan sonra plak dönemi bitti. Kaset başladı. 38 kaset yaptım. 38 kaset yaptım. Damadımın ikisi, biri yurt dışında, biri yurt içinde. Halil Erkal var.
Evet.
O benim damadım. O benim izimden geliyor, beni takip ediyor. Bir de Coşkun Çelebi var oğlum. O da benim izimden geliyor.
Çok şükür. Emekler devam edecek. Çünkü bu kültür mirasının taşınması gerekiyor. Kültürün her adımının kendi alanında mutlaka bir ileriye gitmesi gerekiyor. Acizane bir zamanlar şunu düşünüyorum. Bir dönem özellikle kültürün herhangi bir bölümünden, müziğinden, sözünden, kıyafetinden, yemesinden, içmesine kadar uzaklaştırıldık ve uzak tutulduk.
Evet, evet.
Kaybettik. Ama çok şükür ki son dönemlerde hatırlayabildiklerimizi sizlerin de sayesinde kaybetmeden yeniden bulmaya, buluşmaya başladık.
Estağfurullah.
Ne güzel ki sizden sonra da buluşturacak olanlar varmış. Çok sevindik. Hem sizin hem de kendimiz adına efendim.
Teşekkür ederim.
Şimdi müzik başka bir şeydir. Müzik aslında varlıktır. Aslında yaşamdır.
Müzik ruhun gıdası derler ya, tam kendi.
Gıdasıdır.
Gıdası mıdası değil, tam kendi yani, ruhun kendisi.
Kendisi kesinlikle.
Kendisi.
Çünkü ondan gelen bir aktarım aslında. Çünkü ilham dediğimiz şey tıpkı aynen söylediğiniz gibi ruhun esintisi aslında. İlhamsa ondan gelen bir kaynak çok şükür ki. Türkü tabii bambaşka.
Ben şimdi buraya, şimdiki festivale gelmedim. Festivale misafir olarak çıktım. Bu sunucu bayan var. Onun yakın dostları festival yapanlar.
3-5 parça okudum. Ben buraya İzmir Radyosu programına katıldım. Hem Perşembe başka kanalda, Cuma başka kanalda. İki gece program yaptım. Dediler ki şenliğe de katıl, faydan olur, iyi olur. Hay hay dedim. 3-5 parça türküyle katıldım.
Çok güzeldi. Biz hem bir taraftan çalışıp hem bir taraftan sizi dinleme şansına sahip olduk. Kültürü biz de böyle anlatmaya çalışıyoruz efendim, böyle tanıtmaya. Festivallerle, şenliklerle, şölenlerle, bu tür topluluklarla en azından şu anki gençlere ve geleceğe bir parça da olsa aktarabilir miyiz diye düşünüyoruz. İyi de ediyoruz galiba, ne dersiniz?
Türkü mü?
Şenlikler ve şölenler, bu Yörük Türkmen kültürünü anlatmak için hazırladığımız şölenler. Bunlar hakkında neler söylemek istersiniz? Ne düşünüyorsunuz şölenimiz hakkında?
Devamlı şölenler yapılsın yani. Bu insanlar mutlu olsun. Böyle bir kültür sürdüğü müddetçe biz de mutlu oluruz gerçekten. İnsanlar bir yere hapis kalmasın, hapsolmasın. Şuna bak ne güzel cıvıl cıvıl.
Herkesin bir eli toprağa değiyor. Herkes birbiriyle bir sohbet ediyor. Bir lokma ne bulduysa paylaşıyor. Yukarıda mis gibi gökyüzü, aşağıda bir yemyeşil ağaç, toprak, böcek hepsi bir arada. Çoluk çocuk bir arada, büyük küçük bir arada ve en zor günlerde bunu başarabiliyoruz.
Evet, evet.
Kayıpların olduğu, zorlukların olduğu bu günlerde bunu başarabiliyoruz. Ne güzel.
Evet, doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun.
Sizin varlığınızda ayrı bir renk, ayrı bir özellik kattı. Şanslıymışız.
Teşekkür.
Bugün burada olmanız nasip olmuş. Çok teşekkür ediyoruz üstadım.
Ben teşekkür ederim, ben teşekkür ederim.